Baba bak. Baba.
Anne anne şuna bak.
Uuu, muhteşem.
Bak şunu güzel mi Timur?
Şuraya bak.
Defne harika.
Bak. Bak.
En çok ben bunu sevdim.
Oh bak.
Ve bunu. Siz burada hangisi sevdiniz? Ben bunu sevdim. Bir de bunu ikisini beğendim. Siz bunu hangisi?
Bu çok güzel. Bu güzel mi Timur?
Ben ikisini de.
Defne bu güzel mi? Oo baksana şuna.
Oo. Ben bunu beğendim.
Rengarenk.
Bak.
Sanki kemik gibi. Kemiğe benziyor. Çok güzel.
Oh bak. Bak.
Hı hı.
Bak. Oh bak. Oo.
Oo! Ben bunu biliyorum. Ya da bilmiyorum.
Işık kapı.
Gözüm. En çok ben bunu beğendim.
Çoban.
Aa bak.
Çoban mı?
Oo
Bu ne
Oo.
bak.
ya? Burada bir tane gezegen mi var?
Oo bak.
Bu çok güzel. En iyisi bu ve bu. Yani bunu o kadar da sevmedim.
Oo bak.
Çentik.
Oo sekiz.
İkisi de çok güzel. İkisi de aynı görüntü bence.
Oo sekiz.
Ay Timur Timur Timur.
Yavaş.
Bak sekiz sekiz.
Güzel mi Timur?
Çok güzel. Bu güneş.
Beğendin mi?
Bu güneş.
Güneş. Beğendin mi? Timur güzel mi? Hı.
Etrafımızda ne kadar çok yıldızlar var.
Bir sürü.
Oo, sekiz.
Bunu o kadar çok sevdim ki bunu da ve bunu bunu da sevmiyorum.
Bak.
Göz. Anne gözlere bak. Burun.
Oo,
Oo ben bunu biliyorum. Bak göz baba göz.
Hı hı.
Oo, bak. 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 Oo, bak.
Çok.